Olmadı mı?
Daha gelmedik ki.
Nerede kaç saniyesi var ya? 10 saniyesi var ya.
Milyonlar gelmiş ya.
Kim öpücük atıyor lan? Ha. Başla başla.
Sana niye bekliyorum o zaman? Alacak bak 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 G'ye bak G'ye bak sen.
Ha burada. Morde ne alaka? O kadar iki tane saçma karakter var ki karşımızda. İnsan bazen soruyor ne alaka diyor yani.
Aa geldi var ya.
Ne oldu geçen maç?
Aa bu değilmiş. Ağaç amına kodum her yere şey yaptı.
<laughs> Öleceğim gene ben ya. Ben öleceğim gene ya.
Senin
Ne supporter'ım lan ben senin support'unu korusana.
Senin beni koruman lazım.
Bana ne oğlum, ben böyle support'um. Beni koruman lazım.
Sikerim lan öyle supportu.
Gel gel kule altına gel. Onlar gelecekler zaten. Morde ölmesi lazım. Kule de vurdu ona.
Orada ölür mü Emre abi?
Olur olur, ben de yapıyordum o işi daha önce.
Ama sen eskiden LoL oynamıyordun ki.
Ama başka şeyler de yapıyordum ya. Ders çalışacağım deyip.
Ama şöyle bir şey var, çalıştım. Dedim ki edebiyat çalışayım sonra tarihe bakacağım dedim. Ama arasında oyun oynayacağımı söylemedim. Bence kızmaz.
Aa!
Ben bir seviye olayım, ilk size geleceğim.
Abi biz o kadar kötü bir ananı kötü durumdayız. Kötü durumdayız. Gel gel.
Bekle.
Aha kim geldi? Volbeat geldi.
Aha kim? Q.
Allah Allah. Geliyorum yavaş yavaş.
Aha attım stun'ı. Vur vur vur. Öldü o.
Çok güzel, çok güzel.
Gel bunu da keseriz gel.
Nasıl keseceğiz?
Keseriz de Q.
Aa,
Kes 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 kes.
Sal sal. Ha.
Sal sal.
<laughs>
Geliyor.
Kaç kaç.
Oğlum kaç diyeceğinize vurun şuna. Şuna vurun, keseriz biz bunu 3 kişi.
Stun attım.
Özelliğim yok, vuramıyorum.
Ha.
Aldım.
Ha yardım et şimdi gel. Ha feciyiz.
Hadi lan.
Aa çaldı ya.
<laughs> Benim canım az, ben oraya hiçbir şey yapamam şu an.
Geliyorum geliyorum arkadan. Ha, ben
Ne oldu orada? Bir kaçıyorsun. Ha gelsene Morde. Morde Morde. Korktum Morde.
Ya verin babam. Niye? Ya hiçbir şey olmaz.
Ya onu da çaldın o telefonla konuşurken onu nasıl çaldın ya?
Uf. Çok güzel stun yediler de.
Biz de yedik ama. Ölmez ki.
Nasıl lan?
Ölmez ki oğlum, canı vardı ki.
Ya öldürdüm.
Kime ötekisini öldürün sen. Morde'yi diyorum ben sana. 0-2-5 gidiyorum. Sen düşün. Ah.
Morde! Hayır! Hayır Morde! Sus oğlum sus! Vur! Uzaklaş! Morde'yi de köpek yaptık ya. Ömür abi nereye gidiyorsun sen ya?
Gitmedim ki oğlum, buradaydım ben.
Bu kim? Lan git!
<laughs> Defne! Defne!
Bir dakika, ben şu an yukarıdayım.
Taptaymıştı. Defne'nin buraya gelmesi için.
Oğlum bu kim vuruyor bana ya?
Ah ah! Ah! Oğlum!
Oha oğlum, karakter ne böyle?
Ah! Oğlum şunları öldük Deniz ya.
Loi.
Şunları öldük.
Loi.
Böyle şeyler diye diye.
Abi şunları sevmiyorum. Deniz şunlara dikkat et. Şunlar yüzünden öldük biz ha.
Evet. Adamın skill'i Ömür abi.
Skillini şimdi skill şey her şeyi.
Adamı sikti işte. San öldürürüm.
We go, oh, we're so in it, in it.
Orada nereye gidiyorsun oğlum? Aldın.
Aldım.
Adamın ateşi bile fazla vuruyor amına.
Gel gel Deniz şeye gel.
Nereye ya?
ADC'ye gel.
Ben gidiyorum bir de.
Zaten middesin, base atıyorsun. Nereye gidiyorsun?
Base değil o, onlar şey.
Çok
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
nasıl olabilir ya böyle bir karakter?
Onu sikeyim ne yapıyor? Siktir git. Amına kodum. Lan git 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 ya. Ya kule vuruyor, gitsene. Ha öldü. Ya Ömür abim çaldı.
Çaldı mı?
Evet.
Nasıl?
Adam geri bile gitmiyor ya. Oha.
Oho!
Neyse bu arada.
Oha.
<laughs>
Oha.
Ne yaptı oğlum o size?
Tek ben ölmüşüm.
<laughs> Amına koy.
<laughs> Beyler buradalar.
O kızlar niye böyle ya?
Vole vole vole.
Konuş artık.
Bir de yardım.
Ne oluyor oğlum?
Ne? Defne bak bakayım midde miyiz şu an?
Geliyorum işte yavaş yavaş götüm götüm geliyorum.
Ölmüyor lan adam. Ya geldi Defne aldı, ikisi de gitti ya.
Ölüyor, ölüyor, ölüyor.
<laughs> Bitti lan oyun.
Ay ananı satayım ya.
Çok komikti. Al, Altta savaşıyoruz. Bir baktık yukarıda oyun bitiyor amına.